Der Katze geht's gut. Sie bewegt sich nur in Zeitlupe.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size benim gece lambamı göstereceğim. Renkli renkli 8 tane renkleri var.
Gecko, du schleichst dich von hinten an und zerstörst diese Uhr. Eulette und ich lenken ihn ab. Alles klar. Super Gecko Tarnung.
Tüm renkler bunlar ve bir tane renkli renkli var. Bu renkli renkli olan. Hem sabahlara kalktığımda, susadığımda mutfağa gitmeme gerek yok. Çünkü bu bir tane su şişesi arada. Açıyorsun. İçine suyu koyuyorsun. Sonra böyle bir tane su şişen. Sabahları alabilirsin. Buradan açılıyor. İçiliyor. Ya içme yeri çok büyük değil. Küçük. Pilli. Güle güle. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Güle güle.